Merhaba arkadaşlar, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Mayıs'ta Zoom üzerinden e, para blokajlarının kırılması, kıtlık bilincinin kırılması, para blokajları kaldırıldıktan sonra enerjisel uyumlamalar, kaplan gözü e, enerjisiyle sakral çakranın aktifleştirilmesi çalışmamıza hazır mısınız? E, birlikte olunca enerjiler çok daha yüksek oranda olur. Son kayıtlar. Şöyle ki bu çalışmaya katılan arkadaşlarımız astrolog Ömür, e, benim yakın arkadaşım olur kendisi. E, çalışmaya katılan arkadaşlarımız arasında çekilişle bir kişiye astrolojik haritasının yorumlanması hediye olacak sevgili Ömür tarafından. E, orada artık kime ne çıkarsa. Üç çalışmadan oluşacak arkadaşlar. Birinci günü tamamıyla kıtlık bilincinin kırılması, para blokajlarından arınma. İkinci günü e, para enerjisi, iş hayatımızda başarı kodlamaları, tuttuğunu koparma, cebbar esmasının açığa çıkması. Bununla ilgili güzel bir kodlama olacak. Artı birkaç tane esmaların enerjileriyle de enerji kanallarını ikinci çakra olan musavvir esmasının açığa çıktığı sakral çakrayı değişim ve dönüşümle e, kendini var eden sakral çakrayı tetikleyecek enerjisel çalışmalar, para uyumlamaları, zenginlik uyumlamaları, başarı, güç, kuvvet uyumlamaları olacak. Üçüncü günü ise e, kaplan gözü taşının enerjisel alanıyla tüm çakralara bir uyumlama yapılacak arkadaşlar. Tüm mertebelerdeki blokajları tetikleyen, içimizdeki gücün açığa çıkmasını sağlayan güzel bir çalışma olacak. E, hepinizi bekliyoruz son kayıtlar. Hoşça kalın.